Selamlar sevgili arkadaşlar. Husamettin Topsever'le birlikte başladığımız Eskişehirspor kariyerimize ikinci sezonumuzda devam ediyoruz. Yarı transfer dönemine geldik ve ilk şu anda birinci olarak devam ediyoruz. İkinci ile aramızda on dört puan fark var. E, paramız az. Forvet almamız gerekiyor. Forvetimiz Mehmet Ali de geçen sezonun gol kralı Mehmet Ali de bugün bu maçta gol atmazsa artık kendisiyle vedalaşacağız. Ve kendisinin yerine bir Mehmet Ali sarı yemiş abi.
Gol yememiş de sarayım.
Mehmet Ali Cuma namazına inşallah çorapsız gelirsin Mehmet Ali. Çoraplarını unutursun inşallah. Abi yenildik. Rezillik abi. Bu kadroda yeniliyorsa Levent F K'ya.
Hocam kanat yok, forvet yok.
Abi üç tane topçu yok ya.
Abi, Mehmet Ali'ye teklif geldi hocam.
Aha Mehmet Ali'ye Sakarya'dan teklif geldi. Hadi bakalım. Demet'e kalın. yedi yüz bin istiyorum abi.
Hocam.
yedi yüz elli bin isteyeyim mi?
İşte yedi yüz elli işte hocam.
Ulan bir şey dediğim nasıl gerçekleşebilir ya Mehmet Ali?
Enosike'yi alamadık bir alaydı.
Anosi Kementa'yı <laughs> alabilirsek iyi olur. Anosi Kementa için uğraşacağız. Abi bu maç abi bizim ikinci yarı bir şey oluyor. Bizim bu ikinci yarı kulüp kapatılsın ya.
<laughs> Aynen.
Hadi inşallah alırız abi. Hakkari Zapspor'la oynayacağız. Herhalde gitti abi Mehmet Ali'ye. Almadılar. Oğlum direkt bir milyon yüzden reddetmiş başlatınca.
Demek ki bir yüzden açmıyoruz artık.
Bu kim abi? elli dört. Yaşı yirmi üç. Yani satılabilir ya.
Sat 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 hocam sat. Ne omuz var yetmiş gücün.
Hiç.
Ne yapacağız bunu?
Direkt satıyor.
Öyle mi diyorum? Yani
Ya satak gitsin abi. Topçu çıkması lazım. Forvet adam lazım. Mehmet Ali gitmen lazım. Mehmet Ali'ye.
para kalmadı.
Abi bu maçı da yenemezsek bizim için yine bu senede çok. Abi bu sene kesin olması lazım. Bu sene o sene abi. Abi nasıl olabiliyor abi?
Forvet almamız lazım.
Abi en son ben çıkıp ben oynayacağım abi. Saçlarım çıkacak stresten bak dökülmeyecek.
Ya yürü hemen transfer merkezine geç ya.
Ya ya yürü ya gidelim abi ya.
Mehmet Ali kovalım.
Başkan para ver başkan.
Siktir lan.
Hemen tip analizinden transfer yapalım. Direkt santrfor alacağım. Kanatları bir şekilde çözeceğiz artık.
Abi kanadı manadı boş ver. Bizim artık gider yapmamız lazım abi.
Oo bacım selamünaleyküm.
Bir şey isteyek mi Anosike Menta'yı? Al, alamayacağımızı biliyoruz ama.
Da bütçemiz yok ki.
Abi olsun bir deneyelim.
Serbest kalması lazım adam.
Ya bu menüyü harbiden yapanım ben tag... Anosike Menta izleyicimizin yorumuyla birlikte tekrardan istiyoruz. Dördüncü falan isteyişimiz.
Allah'ın hakkı üçtür.
Bunun yerine ana değer isteseydik şu anda almıştık.
Ne, ne, ne?
bir milyon vereceğim.
Abi bir milyon ve bir milyon veremem. Hani versem maaş bütçesinden gidiyor. Ancak yedi yüz bin verebilirim.
Ve ama maaşı ödeyemeyeceğiz bu sefer de, hadi neyse.
Ya yok on bin maaş verip beş yüz şey geri kalanında full imza primi. Yok abi bunu biz iki milyondan aşağı alamayız. Anosike Emanta'yı alamayacağız. iki metre iki boyunda lan abi. Abi biz normal
Biz normal tip analiziyle forvetimizi bulalım hocam.
aynen aynen. Biz bir yetmiş seksen gücünde bir futbolcu alalım ya.
yetmiş seksen.
Abi çaktırma abi. Niye bizi küçük düşürüyorsun? Bok gibi bu arada.
Bu iyiydi.
Yok la kötü la.
Bitiriciliği kötü.
Abi kötü la. yetmişi görünce iyi diyoruz da kötü ya.
Bunlar mı iyi oğlum?
Alışanmari. Abi bunlar forvet olduğuna emin misin abi?
<laughs> Kim lan?
Sivas Spor'da abi. Seneye Sivas'ta.
<laughs> Vallahi öyle.
<laughs> Bunlar hangi vitaminle beslenmiş oğlum? kırk dokuz diye santrfor mu olur?
Abo <laughs> gittikçe kötüleşiyor.
<laughs> Bunlar şarkıcı değil mi ya?
Mehmet Ali.
Ya alırız, altmış yedi yetmiş gücünde olur ama forvet olarak olmaz abi. Kurtarmaz yani.
Icardi'nin memleketinden hocam.
Abi bunu alalım bence direkt.
Bunu bir ekle, bir de öbür dayıyla karşılaş.
Ekliyorum. Ha tabii canım Pino. dört yıl kabul ediyoruz. Adam burada tipi var, orada yok abi. Serbest kalma bedeli istemiyoruz. Çok güzel. Maaş abi geldik yine önemli olan.
on üç bin ya da on iki bin ne
on bir bin abi. Ee, imzaya da bir altmış verdim abi ya.
öyle.
Hadi ustam.
Daha primi çok istiyor ya.
İmza primi çok istiyorsun ustam ya. Allah bizim
Bonusu bir kaldır. Bonus bizi bozar hocam.
e, on üç bin maaş. seksen beşte anlaşalım. Gel ustam. Ya gel üzme bizi. He? Şöyle ya. Boş ver oğlum, biz de üzülüyoruz.
Paramız olsa daha çok vereceğiz de.
Ya paramız olsa yine vermem de hani orası ayrı. Param olsa seninle ne işin var lan?
Ne geliyor, ne geliyor.
Ne geliyor elden? Bir yetmiş beş falan istiyorum ama ya. Ne olur abi ya.
yetmiş beş zor oğlum. Dedim sana yetmiş beş zor.
Neden ama ya?
Hocam.
Fotoğraftakiyle buradaki farklı abi. Ya bunun uzaktan akrabası ya da hocam üstünden kamyon geçmiş.
Neyse değiştir hocam forvetimizi de. Kanatları da artık sonra bakarız. Para yok.
Alamayacağız abi kanat.
Satarsak alırız. Satmazsak.
Ya,
Mehmet Ali kanatta mı oynatsak acaba? Oynar mı?
ya Mehmet Ali güçleniyor ama Mehmet Ali de olacak iş değil abi ya. Gol atamıyor abi adam.
Kadro daha ne olsun yani.
Abi Dagos da asist krallığına yürüyor. Adam defans. Yemin ediyorum sırf güçle alakalı. Ha. yetmiş bir olduğu için bence. Ya kadroyu daha ne yapayım abi?
Değiştirdin mi? Evet.
Değiştirdim. Ya kadroyu daha ne yapayım? Şimdi,
Hadi hocam şu maçta bir üç beş tane atalım artık.
şimdi bak karşı kulübün kadrosuna bakacağım. Tamam. Mehmet Ali tarafından mesaj gelmiş. Ne abi? Mehmet Yıldırım pardon.
Yürü git. <laughs>
Git çalış lan. İt ol it. Ödevini yap. Santrfor'un açılan pozisyonu doldurabilir mi? Bu kim lan?
Hem de bu kim lan?
Dikecen gitti.
Buna kesin F verecektir. Pazarlık yapmadı da.
Ya abi boş ver boş ver. Hiç önemli değil abi. Verdiler zaten. <laughs> Görmeyeyim dedim ama. Hadi la bir maça çıkalım. Mehmet Ali satılsın ya. Manavgat Belediye. Bak arkadaşlar. Bak son beş maçta bir galibiyetleri var. Takım istatistiklerine gidelim abi.
Bir de dördüncü sıradalar.
Abi milletin forveti gol atıyor. Bizim forvet de bizim forveti de satamıyoruz ya.
on tane atmış.
Abi on tane atmış. Hadi lan. Neydi?
Hadi oğlum Pino.
Pino. Pino iki gol atmış.
Ya Pino ya Pino.
Pino. Pino.
Transfer bu kadar hızlı etki etti.
Taş taşlarını yerim Pino.
Bayılırım.
Koçum benim be. <laughs> Pino.
<laughs>
Pino ile farklı bir ilişkimiz.
<laughs> Pino'yla Pino'yla bir samimileştik abi.
altı yüz on yapıştır Ganis. Teşekkür ediyoruz verdiğin eme.
Oğlum adam on altı yaşında. Biz on bin dolar harcadık adama maksimum. altı yüz Mehmet Ali utan lan.
<laughs> Utan.
Utan lan. Abi birinciliği korumamız lazım abi. on dört puanın onu gitti şu an.
Hocam bizim o yüksek potansiyelliği çıkarttığımızda bir yere not alak da unutmayak, o bebeği oynatak.
Bence de onu onu oynatalım. Bak nereyse oynatalım abi.
<laughs>
Kim varsa orada satalım. Pas onu oynatalım. Onun yerine de herhangi bir futbolcu bile almayalım. Yedek de almayalım. Orada oynasın o.
Kesinlikle.
Orada oynasın. Ya Burak Gazi tövbe estağfurullah.
Kanat bakalım mı onu gelen parayla?
Bence bu sezona devam abi. Altyapıya adam alacağım.
Sağ kanat sol kanat şey yok ya. Para yok.
Boş ver abi. Bir de mali durumdan geçemezsek boku yedik.
<laughs>
Ligi, ligi bitirtmezler bize abi. Ligi bitirtmezler.
Puan silme cezası <laughs> yiyormuş.
<laughs> Bazen ben
Aa Luna kaleci sat.
satıyorum direkt.
Ne verirse sat.
Satıyorum abi.
Sat, bu bir alta yaramaz elli.
Abi zaten çıkması lazım. dört tane kaleci bizde fazla.
Güle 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 güle.
Oğlum Luna'nın nasıl on altı yaşında lan?
<laughs> Gonislavo. Yok o diğer kaleci. Forvet olan değil mi?
He.
Yo Luna'ymış anasını.
Yola Luna.
Öbürü gitmedi mi lan?
Bu nasıl on?
Öbürünün animasyonu gelmedi hocam.
Ya benim Husamettin hocanın elindeki her öğrenci para eder abi.
Başarısız oldu diyor hocam.
Çekilmiş adamlar abi.
Anlaşamamışlar maaşta. Ulan Ganis. Neyse hocam satarız. altı yüz yedi.
Ya neyi anlaşamadım? Buradan alıyorsun iki yüz euro anasını satayım ya. Geri zekalı adam ya. Aha.
Gönder hocam. Kov bunu. Bu ne anasını?
Bu ne oğlum? Zaniolo'nun <laughs> kayıp kuzeni mi? Alınabilir aslında. Çok ucuz yani.
Bence alalım.
Bence de alalım. Ganit abi.
Ganislerde iyi bir şey var hocam.
Oğlum bu hangi Ganit?
Bunu da gönder. Gönder hocam.
üç yıldız bence yüz altmış bin bayağı uygundu. Türkiye'ye mi gönderek burada?
Bence gönderek Türkiye. Memleketimizde gelsin.
Asya'da mıydık lan? Hatta şuna kadar gidek zaten lig bitiyor. Öbür ayın.
Hadi bakalım.
Bir ay kaldı oğlum.
Evet.
Bir ay kaldı. Ha, üç beş maç yensek bitecek.
İlk maç yenmişiz. İkinci maçı da yendik.
Ya altı tane maç kalmış. üçünü yensek garantiyiz abi. Hadi.
Çankırı mı?
Hadi oğlum kaldı iki. Varan iki lan. Varan iki lan.
Hadi Çankırı'yı yenmişiz.
Burak Gazi'ye teklif gelmiş.
Çankırı da fena takım değil ha.
Zorla götürüyoruz yine abi.
Logoları güzelmiş hocam.
Durdurayım mı? Burak Gazi'ye teklif gelmiş ya. Atacağım ya, bu tipi görmek zorunda. Hadi bakalım. dört. Oo, Sivas deplasmanı zor geçerdi.
Yenememiştik zaten.
Yenilmiştik. Bakalım ev sahibinde Sivas'a deplasmanı yaşatacağız mı abi?
Sivas dört yol.
dört Eylül Üniversitesi. Hadi bakalım.
Maçı yenilmiştik iki bir. bir sıfır oldu bizim oldu hocam.
Oğlum Galatasaray ile Fener derbisi gibi bizimki de ya.
Hadi. Pino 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 hocam.
Abi Pino bu sene iyi. Seneye muhtemelen şeyi düşer, modu düşer. Tabi Eskişehir'in güzelliklerine dayanamadı uşak.
<laughs> İyi, iyi.
Şampiyonuz diyebilir miyiz hocam?
Artık garantilemişizdir diye düşünüyorum.
Şampiyonuz diyebilir miyiz hocam? Evet. Sivas dört Eylül'ü yendiğimize göre şampiyonuz.
beş tane atmışız ilk yarı. Buna da bir alt yani. Hayır.
Saldı takım, saldı. Takım saldı. Pino. Kazımcan nasıl cezalısın be abi ya?
Son maç değil mi de?
Ee, Ya son maç ya bir önceki maç.
Ya son. Develi güç.
Şampiyonluk geldi. Şampiyonluk. Sonunda be Eskişehirspor şampiyon oldu.
Kutlamalarımıza bakalım hemen hocam.
Şike mi yaptık diye iptal oluyor bu sefer.
Oo oğlum açık ara farkla ya.
Abi farkı sokmuşuz. Yenildiğimiz takım da ikinciymiş la Samsunspor. Bakalım.
Grup birde Gençlik Spor çıkmış.
Gençlik. Kahramanmaraş.
Biz tabii yetmiş bir puan.
Eskişehirspor yetmiş bir puanla.
otuz dokuz avaraj yapmışız hocam az ama ya.
Abi yani geçen sene de avarajımız yüksekti ama üçüncü olduk yani, kötüydü. Bas dört elli seneye çıkar. Bağlum, Asarlık, Mazıdağ, Mimar Sinan, dokuz yüz yirmi iki Konya Spor, Doğu Gücü, Erde Edremit Spor. Bir de istatistiklerimize bakalım abi. Evet, ee, Barbosa üçüncü fena değil, on dokuz gol abi.
Gol kralında yokuz. Ama
Yani bir orta sahaya göre Barbosa fena değil.
Barbosa iyiydi hocam, yetmişti yani. O gelmiş mi? Mehmet Ali de yok.
Yani Pino abi Mehmet Ali hiçbir yerde yok. Yani on gol barajını geçmemiş. Barbosa asist kralı olmuş.
Asist kralını.
Mükemmel bizim için. Şöyle
Barbosa zaten on numaramız hocam.
yani Erhan Şentürk'ü de alabilirdik aslında abi. <laughs> Ama al alamazdık.
Altyapıya da bakalım hocam. Yeni raporumuz geldi.
Altyapıya da bakalım. Şampiyonuz lan. Hiç şampiyonluk görmemiş ki nereden bilsin diyor.
İkincilik mi hocam artık?
Abi hedef direkt Süper Lig abi. Şampiyonlar Ligi'ni alacağız.
İtalya'dan adam çıkmıyor hocam.
Aslında kiralayabiliriz abi adamı.
Hmm.
Al oynatmak yerine kırk dokuz gücünde zaten.
Bu adam fena değil. Altyapıya çek.
Direkt kiralayalım.
Yıldız'a bakalım hocam. Oo, bir sürü adam bulmuş. Ve çok geniş bir açı anasını ya.
Bu bayağı üç yıldızın hakkını vermiş.
Ha ha ha. İyi hocam. Bunlar dursun. Olmadı sonrasına bak.
on yedi yaşında kararsız.
Bence biraz dursun.
on üç yaşında mı lan? İlk defa görüyorum. on üç yaşında adam. İlk defa gördüm lan.
Potansiyeli yok ama elli dokuz.
Alt yap. Abi on üç yaşında daha ilkokula gidiyor ya. <laughs> Neydi gelen adamı hemen e, şey yapalım.
Kiralık mı yapıyor?
Kiralayacağız abi. En azından oynasın.
M Aktaş, O Balık, onları da kiralık gönder.
yirmi yaşında abi.
Öbürü o zaman nasıl?
Bunu satılığa koyayım mı yok şunu? yirmi yaşında.
Evet.
Hiçbir şey olmaz abi bundan.
Şey yaparız. Diğer liglere bakarız ya.
Avrupa Ligi'ne falan bakarız aynen. Ha, iki teklif geldi.
Aa, iki teklif geldi hemen hemen. yirmi yaş bunu satak dedik.
Satak zaten yüz bin euro güzel para. iki yıl gitsin abi direkt. iki yıl sonra gelsin yetmiş gücünde
yetmiş olmasa da altmış olsa yine satarız.
satarız ya. Hani oynamasa da.
altı yüz yedi yüze de.
Bizim dediğimiz topçu bu muydu? Değildi.
Yok, Ali Yılmaz. Yılmaz kaç yıl istiyorlarsa verelim hocam.
Onu da iki yıl mı verelim?
Gelince sağlam topçu olacak o. Ha gelmiş o.
Abi
Gül yirmi iki yaşında.
sol kanatta oynattığımız futbolcu herhalde. Bence satalım artık.
Bence de yeni foto, foto. Ama üç yüz yetmiş de az lan.
elli sekiz. Yetki vereceğim abi. altı yüz yetmişten atsın.
beş
beş yüzden aşağı satmasın bence.
dört yüzü kabul etmemiş.
Ama abi o geçen seneydi. Biz bu sene şampiyon olduk.
Şampiyon takımın sol kanadını alıyorsun değil mi hocam?
Kesinlikle. Aynı çıkardığımız işte.
Evet ya. Yok hangi takım diye.
Türk Metal bin dokuz yüz altmış.
Ver gitsin hocam.
Oynatır, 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 oynatır.
Oynatır ya. Başka biri daha almaz. Şey,
altı yüz yetmiş abi kabul ediyor.
Satın alma opsiyonunu reddediyorum.
Yok yok. Ha Buca istiyor. O da akıllı hocam. Reddet tabi.
Ya potansiyeli gördü bu akıllı adam, akıllı adam.
Vermiyoruz.
Kurban olduğum vermem.
Türk Metal'de sürünsün azıcık. <laughs>
Tamam Hasan Gül Türk Metal'de
Ali Yılmaz.
Metal Hasan Gül istemiyor. <laughs> Bu işler karıştı abi dur. Bu daha yeni iki yirmi yaşında.
Mehmet Yıldırım satılıktı, sat.
Evet. iki yüz bin bayağı pahalı yani.
Yeter ya. Yeter sat.
<laughs> Bayağı pahalı.
Orhan Balık var hocam. Kiralık verek diye diyor. Bir yıl.
Yıl.
Sakarya ver.
Bayağı da boyu varmış. iki metre lan oğlan.
Denizli'ymiş pardon.
Gönder abi. Hasan Gül ne oldu Hasan Gül abi?
Hasan Gül önemli.
Ya bir dört yüz elliye giderse helalinden olsun ya.
Bence
Ne diyorsun?
ama beş yüzün altına satma dedin sen.
Dediğim gibi abi bu sene eksiklerimizi tamamlayalım yedek olarak.
Kanat.
Serbestten altmış ile güçlüğünde adamlar alabiliriz. Çok pahalı olmayarak. Ya da altyapıdan çıkartırız.
<laughs>
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir demiş Nazım Hikmet.
Bilal Gürcebe. Aha kiralık gönderdim. Daha çocuk oğlum bu.
Güzel abi.
<laughs>
Abi çocuk gençleşip gelecek. Sakalları falan çıkacak.
Daktaş.
Ahmet Aktaş abi sen de.
Muhammed. Mehmetli Mehmetli biri yok muydu benim?
<laughs> Ya Mehmetleri gönderin artık bizden ya.
<laughs> Biz, bir bizimki söylüyor bir onlar söylüyor işte hocam.
altı yüz otuz. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Ya beş yüzde kapatak işte ya.
O, bu ne lan? <laughs> O ne oğlum?
Gece rüyama girdi yemin ediyorum.
Hocam Onur Balık <laughs> takıma bir daha alma. Bu ne oğlum?
Şerefsizim <laughs> gece rüyama. Tövbe bismillah ne çirkin bir şeysin lan sen. Bunlar almaz abi imkan.
Bunlar bence almayacak.
Bunlar ölücü oğlum ölücü. Bunlar ölüden götür. <laughs>
Çocuk biraz elli falan gücün. Aa rapor geldi hocam.
Durunca bakacağım. Bunu da kov abi.
Bu olur.
Nasıl olur potansiyele bak abi.
altmış dört seksen sekiz ama.
altmış dört altmış sekiz abi.
Aa seksen sekiz görüyorum, gözüm kör.
Aman abi sen nasıl antrenörsün? Seni de bir tarafta.
Bu iyi, bu iyi, bu iyi, bu iyi. Bunu çıkar.
Abi oğlum bu en iyisi bence.
Clemens iyi hocam. Clemens'i şey yapar. Bunu da kov.
Bunu da gönderiyor.
Ha şampiyonluk kutlamaları.
Şampiyonluk kutlaması geliyor. Sayın seyirciler. Eskişehirspor otobüsü haftalık iki bin beş yüz liraya.
Arkın oradan da geçecek mi hocam?
Geçecek geçecek.
<laughs>
Maşallah Eskişehirspor'un milleti ne kadar değişmiş ya görmeyeli.
Değil mi?
Et, yani etnik grubu çok <laughs> değişmiş abi.
<laughs>
Baksana beyaz göremiyoruz.
Kutlamalar Cumhuriyet Meydanı'nda.
Baksana Eskişehirspor'un ne ara Afrika'dan millet şeyleri.
Hocam bura Karabük olabilir mi? Yanlışlıkla Karabük'te mi kutluyoruz?
Atatürk'ün falan şeylerini koymuşlar abi bak detaylar.
Ha, güzel evet. Eskişehirli ablamız.
Lat- Latin'den Amerika'dan kızlar gelmiş.
<laughs> Bölgesel amatör lig böyle alınır.
Ya en çok hak eden Hüsamettin Hoca olmadı mı? Belimiz kırıldı be. Vallahi belimiz kırıldı be.
Çenemiz yoruldu transferlerde.
Abi bir sonraki ligdeki grubumuz nasıl acaba yani?
<laughs> Oğlum altmış bir lan gene. <laughs> Kanat arıyoruz bir daha. Bu oynatalım bence.
Bence bunu oynatak direkt.
Direkt oynatalım.
Tamam zaten bunları alamıyoruz.
At, at, hemen koy hocam.
Bence de abi.
Hüseyin Gül'ü çıkar kadrodan.
Abi Hüseyin Gil oynuyor muydu lan bir de?
Şerefsiz at kadrodan. Ee, yo oynatmıyormuşuz. <laughs> Tamam. Kirala da.
Ya sen bizi mal ayağına mı sokuyorsun? Gle Başkan. Başkan ayağını denk al, ayağını kaydırırım artık Hüsamettin olarak. Eskişehir'de en çok ben seviliyorum. Ya oğlum lan sarı çocuk. <laughs> Clemens. Bu nasıl forvet abi? Forvet miydi?
Boyu uzaması lazım bunun.
Bu forvet miydi abi?
<laughs> Herhalde.
Haziran'a bakarız hocam.
Gönderiyorum abi.
yüz otuz zaten en fazla. iki yüz yirmi iyi. Ver ver.
Ver abi ya. Artık bunlar abi. Elimizde kalıyor mallar ya. <laughs> İnce yan yan anladı.
Burak Gazi.
Oo, mallar elimizde kalmasın.
<laughs> İlk seneden belli altyapıdan çıkın.
Gittikçe fiyat düşüyor bu arada.
Ver ya ver.
Git abi, Arnavutköy'e mi gidiyorsun? Esenyurt'a mı gidiyorsun? Senden olmaz. Sen kasapçı çırağı mısın? Gassal çırağı mısın? Bilmiyoruz.
Tam Polat iyi gitti ya. üç yüz iyi.
İyi gitti, iyi gitti, iyi gitti. Ekmek yedirdi, ekmek yedirdi. Kim kaparsa Burak Gazi'ne. İstiyorsanız bir kulağını sen al, bir kulağını o alsın.
Yine başkan bir şey atmış.
Ya başkanım ben daha...
<laughs>
<laughs> Ya yeter ya. Yeter. Şengül'ü kim niye istemiyor abi? Sorunlu demek ki.
Gıcık bir adam hocam.
Abi Spotify <laughs> listesi sıkıntılıymış, öyle söylüyorlar. <laughs>
İyi paraya gönderdim diyor. Burak Gazi'yi de yüz ona verdik.
Ya Burak Gazi ederi ne abi?
Çelikmiş oğlum adamın adı ya.
Abi Napoli ile Marsilya final oynuyor.
<laughs> Hocam tanıdık biz.
Ah be, maskeni, maskesini sevdiğim. Abi bir gün onu da alacağız.
Yetenek avcımıza da bak. Oo Haziran oldu oldu.
Abi. Tamam dur diyorum. Bir gün Osimhen'i de buraya getireceğiz. Buraya getireceğiz.
Eskişehirspor'a
Çiğ börek yedirmeden göndermeyeceğiz. Hatta orayı da bir temizlemek de. <laughs> Fotoğrafa sığmamış.
bunu kov ya. Bunu kov oğlum. Kov kafası uzunu kov ya.
Fotoğrafa sığmamış la. Saçlarını kes de gel.
<laughs> Bu potansiyel güzel de.
Ya abi bura çok karışık ama ya.
Oğlum bunun hepsi iyi geliyor ya.
Baksana bir ya. Fenerbahçe şampiyon olmuş on beş yılın ardından, tabii iki bin yirmi altı olduğundan dolayı söylüyorum. on beş yıl mı oluyor?
Bir puanla.
Yani bir puan farklı olmuşlar. Avarajda da Galatasaray üstte. Yani eşit puanda olsa da ikili avarajı bilmiyorum. Galatasaray şampiyon olabilirmiş. Samsun götürmüş. Eyüp yedinci, altıncı Başakşehir beşinci, Samsun sekizinci.
Ligden kim düşmüş hocam?
Bir de bizim gideceğimiz lige mi baksak?
Bakalım hocam. Kocaeli, Bandırma, Iğdır.
Iğdır, F K, Bandırma, Kocaeli. Yani yeni gelenler gitmiş. Yeni gelenler gitmiş. Şimdi bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım.
Abi kendi ligimizden bak.
Ee, önce konferans Andik'ten başlayalım hocam.
Kupayı kim almış?
Villarreal. Bakalım bizde bir şey var mı?
Yani bütün hepsini gösterdin hocam. Gereğin altına da bakmaya gerek yok.
Yani.
U E F A'ya bak.
U E F A'da final Napoli, Marsilya görmüştük zaten.
Zaten O C'den gördüydük. Takım yok oğlum. Ne yaptınız ya? Şampiyon Ligi. Yoksa.
Oğlum Avrupa Ligi'ne giden yok la.
Şampiyonlar Ligi'ne bakalım hocam.
Elenmişler mi hepsi? Finalde yokuz.
<laughs>
Allah Allah. Normalde hep olurduk.
Hep olurduk ya. Oo Galatasaray Arsenal elenmiş ya.
Galatasaray on altıya çıkmış, son on altıya. Güzel.
Elenmiş Arsenal.
Olsun abi, on altıya çıkmış.
Yenmiş bir maç ama olsun. Lige bak hocam.
Aa Fener de çıkmış. Oğlum ne maç dönmüş la abi.
Ama Inter elenmiş. <laughs>
dört üç sıfırdan altı bir olmuş. Bu da bir üç bir yenilmiş. Yani Inter'e. Inter'in ablemi mi değişti yoksa burada mı değişik?
Ne bileyim burada da hiçbir şey.
Ne olmuş la, çok merak ettim. sekize o City. Oğlum biraz gerçekçi olmuş. City dokuzuncu. Belki City daha biraz Paris saçma olmuş bence.
Evet, Fener on beşinci Galatasaray on yedinci bitirmiş.
Slavia Prag Barcelona'nın üstünde bitirmiş hocam.
Vay be. Takvimle sezonu bitirelim.
Sezonu bitirelim abi.
İşimize bakalım hocam. Bir sonraki ligde neler yapacağımızı ben de merak ediyorum. Hani çünkü kadroya birkaç değişiklik dışında bir şey yapmayacağız.
Tek değişiklik hocam.
Ha, ya güzel bir teklif gelirse satarım, hani iki milyon, üç milyon. Satın alma opsiyonu vermiyorum. Yetki de veremiyorum abi. Direkt reddediyorum.
Reddet.
Mükemmeldi abi. Sezon sonuna gidelim ve burada videomuza noktalayalım. Sezon sonuna geldik ve yönetim kurulu olarak performansınızdan son derece memnunuz. Oyuncular ve teknik kadro size saygı duyuyor ve kulübün saha içindeki ve dışındaki vizyonuna büyük ölçüde uyum sağladınız. Sizi önümüzdeki sezonda kulübümüze görmekten memnuniyet duyarız. Ben imzalamıyorum mu ya?
Bize maaş zammı yok mu ya? Zam nerede ya?
Bize zam yok mu kardeş? Kariyerime bir bakayım abi. Kaç galibiyet almışım, yenilgi. Ben maaşıma zam istiyorum başkan. Başkan geliyor <laughs> tezgaha kal. Başkan geliyor topçu sat. Başkan geliyor en sonunda başkan. Böyle transferler yapabilse Türk futbolu engel tanımaz. Aa, giden futbolcularımız var abi. Giden gitti, bir gün bitti. E, vay be, artık kupadayız lan. Oğlum masadayız lan artık biz de. <laughs> Biz de masadayız. İtalya gibi hissettim kendimi. Şampiyonluğumuz var. En farklı galibiyet on iki Şubat'a karşı olmuş beş bir. En farklı mağlubiyet de dört Eylül'den yemişiz. Güzel bir üç bir.
Rekor
Toplam gelir yedi milyon dokuz yüz dört bin dolar kazanmışım. Şu anki maaşım yetmiş altı bin dolar.
hiç harcamamışız hocam.
Vallahi mükemmel bence abi. Çok gol değmişiz ama. <laughs> Ama olsun, avaraj yine <laughs> K D iki, K D iki.
K D iyi K D <laughs>
Evet arkadaşlar, güzel bir sezonu bitirmiş bulunmaktayız. Sizlere umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Böyle e, futbol kariyerleri çekmemizi istiyorsanız yorumlarda herhangi bir kulübün yorumunu atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.